Herkese merhaba, biz geldik.
Merhaba, ben Büşra.
Ben Asiye. Nasılsın Büşra?
İyiyim Asiyeciğim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Geçen haftaya göre bayağı toparlandım. Sesim de iyileşti.
İnşallah.
Fark ettiysen.
İyi, ne kadar güzel. Çayımızı içiyoruz.
Bugün ne konuşuyoruz Büşra?
Bugün aşırı tüketimden bahsetmek istiyoruz.
Hmm.
Toplum olarak çok tüketmeye başladık. Sosyal medya aslında çok etkili. Sosyal medyada biliyorsun hani bu işi yapan çok fazla insan var. Hepsi layıkıyla yapamayabiliyor bence. Ben bunu bu konuda eleştiriyorum. Bazıları tamam bu işi hani para kazanmak için yaptığı için tabii ki e, güzel bir şekilde yapabiliyor ve bu anlamda takip ettiğim bazı e, influencerlar da var.
Hı hı.
Ama onun dışında bazıları ise insanları aşırı tüketmeye yönlendirerek hareket ediyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bu yüzden öyle insanları zaten takip etmiyorum direkt.
Hı hı.
Hatta aşırı fazla link vermeye başlayan, birbirine tutarsız insanları görünce direkt olarak takipten çıkıyorum.
Ya evet, seninle e, daha önce de konuştuk ya, mesela şöyle bir yalanları var. Ee, çok mu sert oldu bilmiyorum ama hani bir tane saç kremi önerisi sunuyor. Ya bu çok iyi, işte bu süper, e, bunun muadili yok, çok iyi. İki gün sonra başka bir tanesini, iki gün sonra başka bir tanesini falan. Yani, e, bu bile aslında bizi nereye çekmek istediklerinin kanıtı gibi bir şey. Ama bunu hani direkt bütün influencerlar diye ya da, e, bütün reklam verenler için kapsamamak ve sınırlandırmamak gerekli.
Tabii. Tabii bazıları gerçekten işini layıkıyla yapıyor. Hatta çok zekice reklamlar yapanlar var ve ben öyle insanları ciddi manada severek takip ediyorum.
Kesinlikle. Evet.
Ki bir reels çekmiş diyelim ki. O reels'in arasında böyle bir bakıyorsun böyle bir sıkıştırmış falan, çok güzel. Mesela o tarz şeyler çok hoşuma gidiyor. Onun reklam ettiği şeyi al- alıyor muyum? Hayır. E, almak zorunda mıyım? Hayır. Bunu bence bilmemiz çok önemli. Burada işte bir sosyal medya okuryazarlığı devreye giriyor. Yani benim neye ihtiyacım var? Bunun listesini net bir şekilde yapmak, ona göre öncelik vermek.
Evet. Bu arada tek başına sadece gerçekten bir ürünü beğenip bunu, e, izleyicilerinin fikrine sunmak, önerisine sunmak bana aslında küçük bir noktada masum geliyor. Bunu kendi sosyal çevrende de yapabiliyorsun. Birbirimiz arasında da yapabiliyoruz. Çok beğendiğimiz bir ev ürünü, bir temizlik ürünü, bir makyaj ürünü ya da kıyafet. Bunları birbirimize öneriyoruz ve işte tavsiye ediyoruz. Bazen uygunluk bakımından, bazen kalite bakımından, bazen güzel kullanışlılığı bakımından öneriyoruz ve çok verimli oluyor. Yani bu işi bu yönüyle yapanlara bir kere yapanlara saygı duyuyorum. Çok da takdir ediyorum. Bazen gerçekten iyi yönde kullananlar olabiliyor. Ama işte az önce senin de bahsettiğin gibi çoğu zaman ne yazık ki bu bir tüketim çılgınlığına dönüşüyor. Çünkü aslında çağ bunu istiyor.
Mesela birkaç ekleme yapmak istiyorum. Aşırı tüketildiği zaman ciddi bir çevre kirliliği ya da hava kirliliği gibi şeylere sebep olabiliyor. Biliyorsunuz mesela bir fabrika on tane üretirken ki çalışmasıyla yüz tane üretirken ki çalışması bir değil ya da işte e, o sadece fabrika örneği değil, birçok etken var sonuçta bu süreçte. Hani işte taşımacılıktan ne bileyim internetine, elektriğine kadar yani birçok şey var. Doğal olarak bu gibi bir dünyaya da zarar verme gibi bir şey oluyor aslında.
Tabii ki, kesinlikle katılıyorum.
Gibi getirileri de olabiliyor. Onun dışında okuduğum bir makaleye göre bir marka düşkünlüğü var. Bilmiyorum farkında mısınız ama bazı insanlar ciddi manada o markayı gösterme çabası içinde ya da bu markayı aldım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Yabancılarda daha çok bu var ama Türk bize de gelmiş durumda. Ciddi bir gösteriş maalesef ve bunu o makale psikolojik boyutu olarak ele alıyordu. Bu insanların toplumda kabul edilme ihtiyacı olduğunu ve çevreleri tarafından onaylanma ihtiyacı içerisinde olduğunu söylüyordu. Ve bu beni çok etkilemişti. Gerçekten baktığım zaman aşırı ya, yani başka bir açıklaması olamaz bu marka gösterme merakının.
Kesinlikle.
A markası olmasa da olur. Git C markasını al, hani düşük marka. İş, aynı işlevi görüyor.
Aynen.
Zaten en iyi marka da en kötü marka da, bunu sen söyleyecektin ama söyleyebilirsin bu arada.
Hayır, sen bu, bu cümleyi bitir ondan sonra ama evet.
Aynen, en iyi marka da en kötü marka da zaten bitim, hemen tüketiliyor ve çabuk eskiyor.
Kesinlikle.
Sen söyleyecektin ama şey bağlantı.
Kesinlikle. Ben de yakın zamanda bir makale okumuştum mesela. Ampulün mucidi aslında ampulü çok uzun yıllar, uzun vadede kullanılabilsin diye o ölçüde, o kapsamda, o standartta üretmiş ama yıllar geçtikçe, işte çağ değiştikçe, artık bu tüketim çılgınlığı da bize empoze edilmeye çalışıldıkça artık mesela bir ampulden yola çıkarsak kullanım süresi çok düşük. Sonra beyaz eşya mesela, çok yakından örnek verelim. Eskiden böyle annelerimiz çok uzun yıllar kullanabiliyormuş beyaz eşyayı ama şu an son yıllarda kesinlikle böyle bir durum yok. Çok zor yani. Hemen bozuluyor. Çünkü bunu yapanlar bunu bu yüzden yapıyor. Tıpkı kıyafetlerde olduğu gibi olabilir. Hatırlıyorum mesela annemin eskileri var. Geçenlerde kayınvalidemin işte çeyizinde olanları gördüm. Kumaşlar o kadar kaliteli ki, o kadar güzel ki şu an az önce de senin söylediğin gibi yani şu an en kalitelisi bile ben sanmıyorum yani hani o kadar uzun yıllar dayanabilecek.
Bu konuşma aslında bana şunu hatırlattı. Yakın zamanda bir kitap okudum. Ee, Güneşi bile tamir eden adam. Ee, bir yerde, şurada bir yere koyarım herhalde kitabın <laughs> kapağını. Çok güzel bir kitap. Yani günümüzdeki bu tüketim çılgınlığını o kadar iyi özetliyor ki kesinlikle tavsiye ederim. Çok ince bir kitap. Zaten hikaye kitabı. Yani çocukların okuyması için yazılmış bir kitap ama bence biz büyükler okumalıyız. Açık ve net söylüyorum. Bu kitapta bu kişi, yani güneşi bile tamir eden adam bir tamirci ve o mahallenin ya da o köyün, o mecranın diyelim ki tüm her şeyini tamir ediyor. Yani ona göre mesela tamir edilmeyecek hiçbir şey yok. Doğal olarak her şey tamir edildiği için ne? Tüketim yok. Yani hiçbir şey alamıyor insanlar ve bu yüzden bir ayaklanma gibi bir şey çıkıyor kendi aralarında ve şuna karar veriyorlar.
Evet.
Bence biz bu adamı gönderelim yoksa hiçbir şey alamayacağız diye. Bir şekilde bunu kandırıyorlar, bir yere gönderiyorlar ve şöyle bir komik bir şey oluyor. Şimdi bu adam gidince doğal olarak her şey hani bozuluyor vesaire. Yenisini almak durumunda kalıyorlar ve yenisini aldıkları zaman <laughs> fark ediyorlar ki eskisi ne kadar değerliymiş. Eskiden otuz yıl kullandıkları o koltuk takımlarının yerine gelenler beş yıl sonra yenisini istiyor. Bakın ciddi söylüyorum, gerçekten öyle. Şu an aldığımız koltuk takımları yani beş yıl içinde ses çıkarmaya başlıyor mesela. Ya da işte televizyon bir anda bozuluyor gibi.
Kesinlikle. <laughs> Aynen.
Anladınız mı? Yani ciddi bir tüketim amaçlı zaten üretilen durumdayken hani bu kitapta bunu çok iyi özetlemişti, o yüzden vurgulamak istedim.
Evet, hem gerçekten bozuluyor hem de hakikaten öyle reklamlar yapılıyor ki yani insanları gerçekten kendilerine çekebiliyorlar. Mesela benim bazen kendimi kaptırdığım oluyor bu çıl- çılgınlığa açıkçası. Hani evet, yani kesinlikle, yani özellikle kadınlar bence bu noktada, kadınlar ve gençler mi acaba bilmiyorum, böyle şey yapmış olur muyum acaba?
Tabii insanız ya. İnsan çok hevesleniyor yani mecburen. Bazı
Cinsiyetçi bir yere varmış olur muyum ama
sanmıyorum ama bazı özellikle kadınlar cidden bu böyle daha ilgili olabiliyor böyle şeylere ama erkeklerde de ciddi bir tüketim var.
aynen.
Kendi alanlarına göre, ilgilerine göre ciddi bir tüketim olabildiğini düşünüyorum ben.
Doğru. Ya şu an işte çok üzücü ama bir şeyi aldığımızda uzun vadeli kullanmak hem o eşyanın kullanılabilirlik vaziyetinden dolayı mümkün değil, hem de işte öyle bir bunu bize salıyorlar ki bozulmasa bile, rengi solmasa bile onu değiştirmek istiyorsun. Ya da ondan memnun olsan da onu değiştirmek istiyorsun. Yani hep bir değiştirme, hep bir yenileme.
Kesinlikle.
Bu aslında bir tüketim şey, yani onu yapmak istemek de bir tüketim çılgınlığı.
Asiye, mesela bir de şey düşünüyor musun? Hani biz tamam ürünleri tüketim olarak ele aldık ama hani tüketim çılgınlığı olarak. Bir de şöyle bir şey var. Mesela zamanı bir tüketim çılgınlığı var.
Kesinlikle.
Ya da ilişkileri bir tüketme çılgınlığı var. Yani ciddi bir çılgınlık içerisindeyiz. Bu postmodern dünya bize çok güzellikler getirdi doğru ama çok şey de götürdüğüne inanıyorum ben.
Kesinlikle. Sürekli bir tüketme. Artık sık sık arkadaş değiştirme, sık sık ilişkilerinin değişmesi, hemen ayrılma, hemen uzaklaşma. Yani az önce dediğin gibi onarma yok hani ve aslında bunun olmaması insanların hem ilişkileri arasındaki dengeleri de bozuyor. Hem de az önce sen bahsederken aklıma geldi. Biraz şimdiki konunun dışına çıkmış olacağım ama hikayeden bahsettin ya kitaptan. Onarıyor, değiştiriyor, çözümlüyor. Artık böyle beceriler yok yani. Çok üzücü.
Değil mi?
Gerçekten böyle beceriler yok yani.
Maalesef.
Yani bir şeyi tamir etmek. Ben çocukluğumda hatırlıyorum. Halı işte kenarı açıldı, bir şey oldu, tamir edilir. Yama yapılır bir şeye. Yani eski, hatta bunun daha güzel olduğunu ve daha memnun oluyordu insanlar bu şekilde.
Evet.
Yani bir şeyi sürekli tüketmek, benim fikrimce çok da insana sağlıklı gelen bir şey değil. Ben öyle düşünüyorum.
Mesela halı dedin ya, aklıma şey geldi. Mesela öyle hesaplar var ki hani evlerini paylaşıyorlar. Çok saygı duyuyorum. Çok güzel evleri olan insanlar var kesinlikle ama bazı hesaplarda özellikle şöyle bir vurgu var. Hiç dikkat ettin mi bilmiyorum. Ya zaten yeni halıymış bu arada. Eski mesela reelslerinden denk geliyorum da. İşte hey, halımı yeniledim, evimin havası değişti. Ama diğer halı zaten yepyeni. Niye değişiyorsun ki mesela? Hani o yüzden direkt olarak geri çık. Hani tabii bunu takip eden ve e, bundan ciddi etkilenen, benim evim neden böyle değil ki psikolojisine giren çok insan var. Biliyorum, duyuyorum da. Ama böyle yapılmaması gerekiyor gerçekten. Belki bu bize sosyal medyanın yine getirdiği olumsuz bir şey olabilir. Hani Reels arasında böyle çok hızlı tüketiyoruz ya. Bunu beğenmedim, hemen iki saniye sonra tekrar yukarı kaydır falan. Yani bunu biz ürünlerimizde de aynı şeyi yapmaya başladık.
Kesinlikle.
İlişkilerimizde de aynı şeyi. Hani hızlıca yukarı kaydır, yukarı kaydır.
Ha, aynen.
Yenisi, next hani gibi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ne kadar sağlıklı ki?
Evet, bu arada şunu da duydum. Bazı ülkelerde şöyle bir şey var ya da bazı ülkelerin bazı eyaletlerinde, bazı kısımlarında eskiyi kullanma alışkanlığı var.
Çok...
Sıfır araba almak yok. İşte sıfır beyaz eşya almak yok gibi. Hani bizde çünkü o var yani.
Ne kadar güzel.
Hani bizde ikinci el bir şey kullanımı demek artık şey demek yani hani evet ayıp yani ikinci el mi?
Ay ayıp. <laughs> Param mı yok?
<laughs> Evet param mı yok?
Var ya, ya var ama ben böyle kullanmak istiyorum.
Gerçekten öyle yani. Hani ben böyle kullanıyorum yani. Ya düşünsene yeni evli birinin ikinci el bir beyaz eşya aldığını.
Aman yarabbi, büyük bir kaos.
Ne demek yani? <laughs> Aynen.
Gerçekten büyük kaos.
Şey o. E, ikinci el eşyaları sadece öğrencilere layık <laughs> görüyorlar.
Evet.
Gerçekten o, o var yani. Hani
Bence ikinci el eşyalar da çok değerli olabiliyor.
kesin ya kaybettik evet kesinlikle her şeyde kaliteyi kaybettik.
Kaliteyi kaybediyoruz aslında. Her şeyde kaliteyi kaybediyoruz. Yani sadece ürün değil, gerçekten bu kadar hızlı değiştirme modu olduğu müddetçe o, olan o konuşmalar ya da kalite, ya her şeydeki kalite gitmiş oluyor gerçekten maalesef.
Hı hı. Bu arada ama şunu bir noktada iyi görüyorum. En azından hızlı yenileme e, isteği varsa da hali hazırdaki ürününü birine verme, işte satma, bunlar bence çok verimli şeyler. Yani tamam hani bu da bir tüketimdir ama en azından işte yeni bir halı alacakken diğer halını elden çıkartıp bunu alabiliyorsan bu da yine de mantıklı yani. Hani tabii ki uzun vadede kullansan olabilir ama isteyebilirsin.
Kesinlikle.
İşte daha hoş olduğunu gördün ve ihtiyacın olmamasına rağmen alabilirsin. Yani her zaman ihtiyaçlarımızı alacağız diye bir şey yok.
Kesinlikle.
İsteklerimiz de vardır bazen ve onun üzerine de hareket ederiz görüyorum.
Öyle. Ya benim anlatmak istediğim şey bu kadardı. Aslında çok kısa belki oldu ama kısa ve net bir konuşma oldu.
Hı hı.
Umarım birazcık İnsanlara bir şekilde influence, yani etki edebilmişizdir. Biz de influencer mı oluyoruz?
Evet, biz, <laughs> biz bir şey tüketmiyoruzdur inşallah.
<laughs>
O zaman bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha tüketmediğimiz bir ana gelene kadar öyle bir anı hayal ediyorum ve dua ediyorum onun için. Yani inşallah öyle bir ana geliriz. Daha az tükettiğimiz, çocuklarımızın, gençlerimizin, insanlarımızın, bizlerin, hepimizin yani daha az tükettiğimiz.
İnşallah. Sanmıyorum.
Çünkü daha az tüketerek daha mutlu olacağız bence. Daha bizi huzurlu hissettirecek diye düşünüyorum. İnşallah öyle olur. Tekrardan bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.